yirmi üç Temmuz iki bin on dört tarihinde kâr amacı gütmeksizin sadece dayanışma ve gönüllülük esasına dayalı olarak kurulan Said Yardım Derneği, yeryüzünde muhtaç ve kimsesiz insanlara yardımcı olmak, seslerini yankılatıp duyurmak, köklerini unutturmamak amacıyla destek olmak için yola çıkmıştır. Ve kurulduğu günden bu yana gıda, sağlık, barınma, eğitim, temiz içme suyu ve altyapı hizmetleri, öğrenciler ve yetimlerin ihtiyaçlarına sponsorluk, Ramazan ayı destekleri, acil yardım alanlarında faaliyet göstermiştir. Büyük bir özveriyle çalışan dernek, elindeki tüm imkanlarla seferberlik başlatıp iki bin yirmi yılının ilk yarısında İdlib kamplarında temel insani ihtiyaç olan temiz içme suyuna muhtaç yirmi dokuz bin kişiye yüz kırk yedi bin metreküp içme suyu sağlamıştır. Bunun yanı sıra on beşi engellilere ait olmak üzere yüz elli sekiz hijyenik kullanıma uygun tuvalet inşa etmiş ve hedef alınan kamplardaki ailelere de dokuz bin altı yüz kırk dört temizlik kolisi dağıtıp üç yüz seksen su deposu tahsis etmiştir. Temizlik alanında yaptığı bu insani yardımlara ek olarak derneğimiz yeni iç göçe zorlanıp hayatlarından zorla sürgün edilen ailelere yardım amacıyla iki bin dokuz yüz adet sünger, iki bin dokuz yüz adet battaniye, sekiz bin elli bir adedi de gıda olmak üzere insani yaşam koşullarına destek olmak adına on üç bin sekiz yüz elli bir adet yardım kolisini bölgeye ulaştırmıştır. Bunun yanı sıra derneğimiz tarafından sekiz yüz yirmi çocuğa kılık kıyafet yardımı, beş yüz oyuncak, dört yüz soba ve yüz elli tondan fazla yakacak yüz elli adet gıda yardım kolisi dağıtılmıştır. Derneğimiz Mutfak Bağışı projesi kapsamında da Şanlıurfa'da günlük dört yüz öğün yemeği ihtiyaç sahibi ailelere hala ulaştırmaktadır. Yine Mutfak Bağışı projesi kapsamındaki ekmek dağıtım faaliyetleri çerçevesinde ekmek unu satın alıp pişirerek Suriye'nin kuzey bölgelerinden gelip Türkiye'ye topraklarına sığınan yardıma muhtaç ailelere ücretsiz olarak dağıtmayı hedeflemektedir. Bugüne kadar bu projeden on yedi bin yedi yüz altmıştan fazla insan faydalanmıştır. Ayrıca derneğimiz yeni göç edenlerin ihtiyaçlarını karşılama projesi kapsamında yedi bin iki yüz öğün kapasiteli seyyar mutfağıyla temel beslenme ihtiyacını karşılayamayan üç bin altı yüz kişinin günlük yemek ihtiyacını karşılamaktadır. Bu yardımlar öğle yemeği ve akşam yemeği olmak üzere her kişiye iki öğün olacak şekilde dağıtılmaktadır.
Bununla birlikte derneğimiz İdlib'den iç göçe zorlanmış kişilerin ihtiyaçlarını karşılama kampanyası kapsamında zorla vatanlarından koparılan iki binden fazla kişiye günlük üç bin öğün yemeği dağıtmış. Eğitim alanında da yardımlarda bulunan derneğimiz ayrıca Şanlıurfa'daki yetiştirme ve geliştirme merkezindeki çok sayıda genci eğiterek bu gençlere kuaförlük, Türkçe ve YÖS kursu gibi birçok yetiştirme, meslek edindirme ve kişisel gelişimi destekleme kursunu ücretsiz sunmuştur. Ayrıca Said Yardım Derneği, İdlib kamplarında yürütülen çocukların eğitim geleceğini kurtarma projesi kapsamında on dört okula çadır olacak şeklinde kırk sınıf kurmuş, yüz on beş sınıf odasını onarmış ve okullara eğitime uygun donanımlar sağlayarak güvenli bir eğitim ortamı oluşturmuştur. Böylece yüz dördü engelli olan dokuz bin üç yüz on bir çocuğun eğitim fırsatına kavuşması sağlanmıştır. Bunun yanı sıra öğrencilere dokuz bin üç yüz on bir okul çantası ve kırtasiye malzemesi dağıtılmıştır. Afrin bölgesinde de daha çok öğrenciye eğitim hizmetlerini sunmak amacıyla sınıf odaları hazırlanmıştır. Bunun yanı sıra derneğimiz Alnajat Yardım Derneği'nin desteğiyle Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesindeki Zülfü Görgün İmam Hatip Ortaokulu'nun restorasyonunu tamamlamıştır. Yine derneğimizin eğitim alanında verdiği sınırsız destek çerçevesinde Milli Eğitim Bakanlığı ve Türkiye Maarif Vakfı ile Suriye'de okuyan öğrencilerin lise diplomalarının Türkiye'de tanınması adına protokol imzalanmıştır. Bu yıl lise bitirme sınavına girecek olan sekiz binden fazla öğrenci bu protokol sayesinde başta Türkiye olmak üzere tüm dünya üniversitelerine girme şansı yakalayabileceklerdir. Said Yardım Derneği, Katsal kampındaki yetimleri de unutmayarak derneğin Biz Sizinleyiz faaliyetlerinin üçüncü aşaması kapsamında yetimlere sponsorluk yardımları dağıtmıştır. Derneğimiz eğitim merkezi faaliyetleri kapsamındaki çalışmalarıyla Mardin'deki üç ilkokuldan toplam üç bin öğrenciyi kaybolma tehlikesindeki geleceklerini onarmak adına ömür boyu eğitim desteğinden faydalandıracaktır. Derneğimiz Burdakli'de İnsani Yardım Kampı'ndaki faaliyetleri kapsamında yollar ve çadırlar sağlamış, yağmur suyu kanalları inşa edilmiştir. Bununla birlikte yeni göç edenlere insani şartlarda yeni bir hayata başlamalarına destek olmak için dokuz yüz elli çadır tahsis edilip her çadır için bir temizlik kolisi dağıtılmıştır. Suriye'deki insanlık tarihine kara bir leke olarak damga vuran savaş nedeniyle hasar gören altı cami tamir edilerek yüzlerce kişinin ibadet özgürlükleri için camilerden yeniden faydalanması sağlanacaktır.
Suriye'nin kuzeyinde hastaneler ve sağlık ocaklarından uzak yerlerde tıbbi destek hakkından mahrum yaşayan mültecilere ulaşıp tıbbi hizmetleri sunmayı amaçlayan Mobil Klinikler Projesi kapsamında da ayda üç bin üç yüz, yılda ise otuz dokuz bin altı yüz kişi temel insani ihtiyaç olan sağlık hizmetlerinden faydalanmıştır. Said Yardım Derneği'nin ekibi, vatanlarından zorla sürülmüş mültecilerin ve yardıma muhtaç fakirlerin yaşam mücadelesinde aldığı darbelerle dayanılmaz hale gelen acılarını hafifletmek amacıyla geçim kaynaklarını, eğitim fırsatlarını, barınma hizmetlerini sağlayıp kamplarda yaşam şartlarını iyileştirerek Suriye ve Türkiye'de Suriyeli mültecilere hayatta kalabilmelerini sağlayacak her türlü yardımı vermeye çalışmaktadır. İyi ki varsınız. Said Yardım Derneği.